Napolyon Bonapart, tarihin en büyük askeri beyinlerinden biri, bir zamanlar tavşanlar tarafından pusuya düşürülmüştü. 1807 yılıydı. Bir dizi zaferden yeni çıkan Napolyon, subaylarını muhteşem bir tavşan avıyla ödüllendirmek istiyordu. Adamları her şeyi ayarladı. Yüzlerce tavşanı büyük bir açık alana getirdiler. Fikir neydi? Tavşanları serbest bıraktılar. Sonra Napolyon ve adamlarının onları kraliyet ailesi gibi avlamasına izin verdiler. Kafesler açıldı. Ama ormana dağılmak yerine tavşanlar hücum etti. Napolyon, yüzlerce tüylü istilacının onu istila etmesi karşısında şaşkına döndü. Çizmelerine tırmandılar. Paltosunu kemirdiler. Arabasına atladılar. Fransa İmparatoru tavşanlar tarafından istila edildi. Adamları yardım etmeye çalıştı ama tavşanlar gelmeye devam etti. Napolyon aslında arabasına kaçtı ama yine de tüylü hayvanlardan kurtulamadı. Anlaşılan yabani tavşan getirmemişler. Avlandıklarını değil, beslendiklerini düşünen evcil çiftlik tavşanları satın almışlar. Yani evet, Avrupa'nın fatihi Napolyon Bonapart bir zamanlar çok aç bir tavşan sürüsü tarafından yenilgiye uğramış.